Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Dün Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan iş arkadaşların on beş Ekim'de zamlı yeni maaşlarını sizlere sunmuştuk. İki ayrı Y M olarak. Ve Adalet Bakanlığı işçi arkadaşlara da bugün bir duyurumuz var. Elimizden geldiğince arkadaşlar bütün kurumların videolarını yapmaya devam edeceğiz. Adalet Bakanlığı dört D işlerine önemli duyuru. elli beş T L net olarak ödenecek olan yemek ücretine gelen zam on beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinden itibaren geçerli olacaktır. Geriye dönük herhangi bir ödeme olmayacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Az önce bunun da videosunu yaptık. Ek çerçeve protokolü ile bütün kamu çalışanları elli beş T L net yemek ücreti alacaktır çalıştıkları gün itibariyle. Ve bunun geriye dönük ödemesi olmayacaktır. Yani atıyorum on beş Ekim'de itibaren geçerli olacaktır. Geriye dönük atıyorum bir ile on beş Ekim arasında da kalan farklar alınmayacaktır. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. on beş Ekim'den itibaren elli beş T L olarak yemek ücreti alacak kamu işçileri. Ayın on beşinde maaş alanlar Kasım on beşte tam zamlı alacak olup ayın beşi ile yedisinde maaş alanlar Kasım ayında yarı zamlı olarak alacaktır. Bilginize sunulmuştur arkadaşlar. Kısa öz bir video çektik. Adalet Bakanlığı'nda sorunuz varsa videonun altına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince biz cevaplamaya çalışırız. Bizim gözümüzden kaçarsa muhakkak bir e, bilen bir kamu işçisi arkadaş size cevap verir. Yazın arkadaşlar sorunuz varsa. Hayırlısı olsun. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.